Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yüz seksen üçüncü bölümde neler olacak? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz açık ara çok başka boyutta, oyuncu kadrosu, senaryosu falan çok iyi, takıldıkları mekanlar bile kalite ve en iyi sezonunda ilerliyor, böyle devam etmelerini umuyoruz. Alparslan en başından beri Hızır'dan bağımsız ve tek başına çok güçlü bir karakterdi ve artık karakterin hikayesi değiştirmek için geri plana çekildi. Hızır Çakırbeyli, annesinin acısını yaşamaya fırsat bulamadan eşi Ceylan Çakırbeyli ve Bahar Sincanlı'nın kaçırılmasıyla bir şok daha yaşar. Eşini kurtarmak için hemen her yola başvuran Hızır Çakırbeyli, hasmı Yaman Korkmaz'ın da yardımıyla Fuat'ın peşine düşer. Yaman Korkmaz, Hızır Çakırbeyli'ye yardım elini uzatırken bir taraftan da kendi planlarını uygulamaya başlar. Ceylan Çakırbeyli için gözünü karartan Hızır Çakırbeyli, bu uğurda Fuat'ı da ortadan kaldırır. Ebru'nun hain çıkmasının ardından adeta diken üstünde duran Hızır Çakırbeyli, kendisine operasyon düzenleyen şebekenin başındaki Fethi'ye ulaşmak için plan yapmaya başlar. Fuat'ın ortadan kalkmasıyla yeni bir oyun kuran Fethi ise Hızır Çakırbeyli'ye kendi kalesinde ders vermek ister. Fethi, Hızır Çakırbeyli'nin otelinde canından çok sevdiği yeğenine pusu kurar.